Efendim merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz yayınlarımıza. Ben Mert Orçun Öztürk. Bugün çok değerli bir konuğum var. Ee, Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Müdürü Rıza Gürler Akgün hocamız bizlerle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, hocam açıkçası Meslek Yüksekokulumuzda çok fazla bölüm var. Biz hepsiyle kapsamlı olarak tek tek bölümler hakkında bir röportaj yapacağız. Bir e, söyleşi gerçekleştireceğiz ama genel olarak ben şunu merak ediyorum. Meslek Yüksekokulu'nun akreditasyon programları, ne gibi akreditasyonları var? Bunlardan bahsedebilir misiniz bana?
Evet, dediğiniz gibi meslek yüksekokulu'nda çok fazla bölüm var. on altı tane bölüm var. Adaletten başlayıp uçak teknolojisine kadar değişen bir skalada yer alıyor. Akreditasyon noktasında meslek yüksekokulumuz gerçekten yani ülkemizdeki önemli meslek yüksekokullarından biri. Ee, ki son aldığımız akreditasyon daha e, yani pandeminin hemen öncesinde e, Turizm Akreditasyon Kurulu tarafından Turizm ve Otel İşletmeciliği programımız akredite edildi. Ee, tabii ki bu akreditasyonun şöyle bir önemi de var. Türkiye'deki ilk ve şu anda tek e, akredite edilmiş önlisans programı, Turizm ve Otel İşletmeciliği programımız.
Hı hı.
E, bu gerçekten önemli. Tabii buradaki en büyük etken e, kampüsümüzün içerisinde beş yıldızlı bir otelimizin olması, aynı zamanda akademik kadromuzun hem sektör tecrübesine sahip olması hem de bunu akademiyle harmanlamış olmasının çok büyük etkisi var. Bununla beraber üç tane havacılık programımız var. Bu havacılık programlarımızın tamamı da yine e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından akredite edilmiş durumda.
Ben bu programları da saymak istiyorum müsaadenizle hocam. Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği, e, Sivil Havacılık Kabin Hizmetleri ve Uçak Teknolojisi bölümleri biz var.
Evet.
E, hemen burada bir soru var. Onu da yöneltmek istiyorum size. Sonra devam edeceğiz. Ee, sevgili Ersin, Meslek Yüksekokulu binası ve Uçak Teknolojisi bölümünün yerlerini paylaşabilir misiniz diye sormuş. Değerli Ersin, kampüsü, kampüsümüzde e, bizim bu yerleşkemiz. Ne zaman istersen gelebilirsin Marmara Eğitim Köyü'ne. Biz her gün sabah sekiz, akşam on dokuz saatler arasında buradayız. Seni de bekliyoruz. Devam edebiliriz hocam programlarımıza.
Öğrencimizi burada ağırlamaktan şeref duyarız. Gerçekten öğrencilerimiz gelip bizim altyapımızı gördükleri zaman aslında bu akreditasyonların hiç boş olmadığını görecekler. Bahsettiğiniz üç programdan kısaca yani akreditasyonlarına değinmek isterim. Buradaki Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programı yaklaşık yirmi üç konuda S G M'den akredite olmuş durumda. Yani bu ne demek oluyor? Öğrencimiz mezun olurken diplomasının yanında yirmi üç tane sertifika ekliyor. Ve mezun olur olmaz yani birçok alanda iş kapıları açılıyor. Bu çok önemli. Bununla beraber yine aynı bölümümüzün, yani Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programının e, tehlikeli maddeler taşımacılığıyla ilişkili olarak Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir yetkisi söz konusu. E, bunlar tabii ki önemli. Bununla beraber kabin hizmetleri programından bahsedecek olursak e, temel kabin eğitimi e, yetkisine sahip yine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden. Öğrencilerimiz e, mezuniyetleriyle beraber e, bu yetkiyi alıyorlar. Tabii burada bölüm hocalarımız daha detaylı anlatacaktır ama ben şuna değinmek istiyorum. Özellikle kabin hizmetleri programımızda öğrencilerimiz birinci sınıfın sonunda bu akreditasyonu da tabii ki desteğiyle e, Türk Hava Yolları, Pegasus gibi ülkemizin önde gelen e, havayolu firmalarında staja başlayabiliyorlar. Tabii ki bu zorunlu bir staj değil. Öğrencimizin başarılarına, yetkinliklerine bağlı olarak, bizim de yapmış olduğumuz protokollere bağlı olarak e, yapılacak seçimle eğer öğrencimiz başarılı olursa bir yıl boyunca Türk Hava Yolları ya da Pegasus'ta uçuş hakkı kazanıyorlar ve burada stajyer öğrenci olarak, bir kabin e, ekip üyesi olarak uçuşlara başlıyorlar. Bu oldukça önemli. Birçok öğrencimiz daha birinci sınıfın yeni bitirmiş, ikinci sınıfa geçtiği zaman derslere de devam ederken kendini işe kabul edilmiş bulabiliyor.
Sektörün içinde bulabiliyor.
Sektörün içinde buluyor, bir de işe kabul alabiliyorlar. Yani daha öğrenciyken işe kabul alıyorlar ve tam zamanlı başlayabiliyorlar.
Ha, çok güzel.
Uçak teknolojisi programımız da yine akreditasyonları oldukça çok olan bir program. Size şunu söyleyebilirim. Akreditasyon yani benzer program, yani uçak teknolojisi programlarında akreditasyon olan birkaç üniversite var. Ama bizim en büyük özelliğimiz şu: A kategorideki dört yetki de var bizde. Yani birçok üniversitede A bir dediğimiz yetki var. Tabii bunlar işte piston motorlu uçaklar, türbin motorlu uçaklar vesaire diye değişiyor. Bunun yanı sıra bizde A üç, A dörtler var. Bunlar da yine helikopterler, yani türbin motorlu helikopterler ve piston motorlu helikopterler. Bizim öğrencimiz buradan mezun olurken bu dört yetkiyi beraber alıyor, A kategoriyi. Bununla beraber B kategori dediğimiz yine e, uçak teknolojisi alanı ile ilgilenen öğrencilerimiz bunu çok rahat alacaktır. E, lisans eğitiminde genelde verilen B e, kategori eğitimlerden birçoğundan da muafiyet kazanıyorlar. E, bu da gerçekten e, akreditasyonlarımızın ne kadar nitelikli olduğunu gösteriyor.
Peki hocam, e, sektör bağlantılarından da bahsettiniz. Uygulama alanlarından ben konuşmak istiyorum. Biraz önce uçak teknolojisiyle ilgili e, er, sevgili Ersin sorusunu yöneltmişti. E, aynı zamanda bizim uygulama alanlarımız da ön plana çıkıyor meslek yüksekokulumuzda.
Evet.
Ne gibi uygulama alanlarımız var?
Meslek yüksekokulu yani e, biz Mesleğe hazırlanmış, nitelikli mezunlar yetiştirmeyi amaçladığımız için öğrencilerimiz sanki sektörün içindeymiş gibi biz eğitimi vermeye çalışıyoruz. Yani akademik bilgiyle sektör bilgisini bir arada veriyoruz. Dolayısıyla neredeyse tüm programlarımızın uygulama alanları var. Yani burada tabii ki havacılık programları hemen ön plana çıkıyor ister istemez. Yani bir hangarımız var. İçinde bir Cessna tipi uçağın olduğu, bir U H bir tipi helikopterin olduğu ki bunlar birçok üniversitede maalesef sadece göster- bir gösteri aracı olarak bulunur. Bizde öğrencilerimiz doğrudan bunları üzerinde eğitimlerini alıyorlar. Derslerini bunların üzerinde görüyorlar. Hangarımız var. Bununla beraber iki yüz kırk metrekarelik laboratuvarlarımız var ki bunun yaklaşık bin metrekareye çıkarılması yeni yapılan inşaatlarla hedefleniyor, planlanıyor. Bunun içerisinde değişik atölyeler bulunmakta. Kabin hizmetleri programının kullanmış olduğu mock-up bulunmakta. Yani öğrencilerimiz ki bizde zorunlu staj yok çünkü mock-up'ımız var. Hı hı. Gerçek bir uçak içine girmiş gibi derslerini uçak içinde işliyorlar. Yani oluşturulan bu alanda. Ulaştırma işletmeciliğimizin yine kendi dersliğinde almış oldukları eğitimlerle ilişkili materyaller çokça var. Moda tasarımı programımızın atölyesi var. Burada dikiş makineleri, yani alanla ilgili bütün makineler bulunuyor derslik dışında. E, turizm otel işletmeciliğinden bahsetmiştim. E, akreditasyon da var. E, öğrencilerimizin yine derslerinin birçoğunu e, kampüsümüzde bulunan beş yıldızlı Marmara Otel İstanbul Asya'da e, alıyorlar derslerini. E, yani doğrudan uygulamanın içerisindeler. Sağlık programlarımız bu arada çok önemli. İşte anestezi, ilk acil yardım ve tıbbi görüntüleme teknikleri. E, bu programlarımız da e, özellikle Hemşirelik Yüksekokulu'yla beraber kullandıkları laboratuvarları bulunmakta. Kendilerine ait laboratuvarları bulunmakta ve her gün geliştirilmeye devam etmekte. Bilgisayar programcılığı programımızın yine kültür merkezinde ki en az iki tane laboratuvarı var ki kampüsümüzde çokça bilgisayar laboratuvarı var. Yeri geldiğinde bunları da kullanıyorlar. Ana hatlarıyla bunları sayabilirim. Unuttuğum bir tane şey oldu. Radyo televizyon programcılığı ki radyo televizyon programcılığı da yine üniversitemizde biliyorsunuz dünyadaki, Avrupa'daki en büyük e, ikinci platolara sahip. Hem bu platolara hem e, fakültemizde bulunan e, fotoğraf stüdyolarını, çekim alanlarının tamamını kullanıyorlar.
Çekim alanları.
Dolayısıyla yani e, bölümlerimizdeki neredeyse tüm bölümlerimizin bir uygulama alanı var üniversitemizde.
Peki hocam, şimdi çok daha önemli bir konuya, daha doğrusu tüm öğrencileri ilgilendirecek bir konuya değinmek istiyorum. Kendi Hikayeni Yaz burs başvuru programı.
Evet.
Biraz bize bu kendi hikayeni yazdan bahsedebilir misiniz? Burada biz ne bekliyoruz öğrencilerden ve ne gibi ek burslar veya indirimler, avantajlar sunuluyor öğrencilere?
Biz burada e, öncelikle kendi hikayeni yazın e, mantığı aslında şuydu. Biz e, Nitelikli, e, geleceğe e, belki kendi e, akranlarından farklı bakan öğrenciyi bulmayı aslında amaçlıyoruz burada. Bu sistemin ana amacı bu. E, yani öğrencimiz farklı olacak, aktif olacak, geleceğe yönelik planları olacak. Yani e, gelecekte yapacağı projeleri bizim üniversitemizde bizle beraber, yani kendi hikayeni yaz, işte bizimle beraber o hikayeyi yazmaya zaten davet ediyoruz. Temel mantığı buydu. Tabii bununla beraber şey de var. E, biz bu sistemi kurguladığımızda e, birçok başarılı öğrenci yeri geliyor sınav sistemindeki barajlara takılabiliyorlar. Yeri geliyor e, başarılı olmasına rağmen sonuçta birkaç saatlik bir sınav. Yani orada yaşadığı bir talihsizlik, o gün rahatsız olması sınavını tamamen etkiliyor ve buradaki öğrenci adayımız istediği puanı alamadığı için hayallerinde olan bölüme gidemiyor.
Kesinlikle.
Belki üniversiteye gitmiyor bu yüzden, küsüyor ya da istemediği bir bölüme gitmek zorunda kalıyor. Biz bu program, programla da aynı zamanda gerçekten hedeflediği bölüme gidemeyecek olan bu dediğim sebeplerden dolayı ya da maddi olanakları yetmediği noktalarda olan öğrencileri bulmaya çalışıyoruz. Tabii bununla beraber sistemin bir ikinci basamağı daha var. Yani e, üniversitemize burs başvurusu yapan tüm öğrencileri de biz aslında bu sistem üzerinde ağırlıyoruz. Yani e, dediğim gibi e, yani hayalleri var e, fakat oradaki ekonomik olarak belki e, yeterli desteğe sahip değil.
Hı hı.
İşte bu desteği üniversitemiz öğrencimize verecek. Dolayısıyla e, öğrencimiz kendi hikayeni yaz nokta com e, web sayfasına girip e, üye olduktan sonra profil bilgilerini doğru bir şekilde doldurduktan sonra, doğru bir şekilde kastım şu, e, detaylı olarak doldurma. Yani bir iki cümle yazıp benim hayalim bu değil. Detaylı, neden e, o bölümde ya da o bölümle, yani üç tane bölüm seçebiliyor en fazla.
Hı hı.
Neden bu bölümleri istiyor? E, bununla beraber e, lise döneminde ki biz yani şunu diyebiliriz, Maltepe Üniversitesi'nde emekleriniz boşa gitmez. Biz burada lise döneminde özellikle ya da daha öncesinde öğrencimizin e, kazandığı başarılar, bu spor başarılı olabilir, TÜBİTAK yarışmalarında ya da başka yarışmalarda, uluslararası yarışmalarda kazanmış olduğu ödüller olabilir. Ee, öğrencimizden bunları da e, buraya yüklemesini istiyoruz. Çünkü biz öğrencimizi her yönüyle değerlendiriyoruz. Sosyal yönüyle, akademik yönüyle, insani yönüyle. Dolayısıyla kendi hikayeni yaz nokta com'a girip detaylı profil bilgisini doldurursa ki e, orada e, puanlarımız da açıklandı, puan bilgilerini de eklerlerse e, bölüm hocalarımız e, öncelikle değerlendirecek. Sistemin zaten kendi özel bir algoritması var. Sistemde değerlendirecek e, ve son olarak üniversitemiz öğrenci adaylarımıza e, teklifler gönderecek ki bu teklifler yüzde yüz e, bursa kadar e, uzanan teklifler olacak.
Şimdi hocam ben burada Rıza hocam size bir şey sormak istiyorum. Örneğin ben psikoloji bölümünde okumak istiyorum. Yalnız psikoloji bölümünde yüzde yirmi beş indirimli programa puanım yetiyor. Ama yapmış olduğum projeler var, hayallerim var psikolojiyle ilgili yapmış olduğum çalışmalar var ya da yürütmek istediğim bazı projeler var.
Bunları kendi yaz nokta, kendi hikayeni yaz nokta com web sitesine yüklüyorum. Tüm bunlardan bahsediyorum. Sonrasında bu yüzde yirmi beşlik bursun, ha, kazandığım bu Ö S Y M bursunun daha yüksek bir bursla değişmesi mümkün mü? Yani yüzde yüze kadar dediniz biraz önce.
Tabii ki. Tabii ki.
Gerçekten oluyor mu? Yani örnekleri var mı bunun?
Tabii ki. Tabii ki örneklerimiz var. Yani şu anda biz değerlendirmelere başladık. Öğrencilerimize henüz göndermedik. Son aşamadalar. Birkaç gün içerisinde öğrencilerimize teklifler gidecek. Örnekleri var. Çünkü biz öğrenci adaylarımızın göndermiş olduğu bu bilgileri okuduğumuzda, daha doğrusu bölüm hocaları vesaire çok fazla aslında denetlemeden geçiyor. Bir e, bilgisayar sistemi denetliyor, bir de hocalarımız denetliyor. Yani o kadar nitelikli öğrenciler gördük ki kesinlikle evet. Mesela puanını eklemiş, puanı yüzde yirmi beş değil, ücretliye bile zor yetiyor. Ama öğrencimizin e, üniversite öncesinde, yani üniversite sınavına girmeden önce yaptıkları o kadar kıymetli ki e, ya da o kadar güzel hayalleri var ki yani e, geleceğin bilim insanlarını belki biz bu program sayesinde yetiştireceğiz. Yani e, yüksek lisans doktora hedefleri olan öğrencilerimiz var bu programa yazıp da. Ve hedeflerini o kadar doğru anlatmışlar, o kadar güzel anlatmışlar ki bir sınav sisteminden dolayı takıldıkları bir nokta var. Biz de bu noktada öğrencilerimize destek olacağız bu sistemle.
Peki Rıza Hocam, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Son olarak şu anda tercih dönemi içerisindeyiz.
Ben teşekkür ederim.
Aday öğrencilerimize bir tavsiyeniz var mı? Neler önerirsiniz?
Aday öğrencilerime şöyle bir, yani öğrencilerimize şöyle bir tavsiyem var. Öncelikle meslek yüksekokulu müdürü olduğum için de bu geçerli. Ee, iki yıllık, dört yıllık bir kere şeyine girmesinler. İşte iki yıllık e, değil, işte dört yıllık hedefliyorum. Tabii ki hedeflesinler. Her zaman yüksek hedeflemek önemli. Ama şunu da göz önünde bulundursunlar. E, puanları yetmeyebilir ve bir meslek hedefleri vardır. E, bu ön lisans olabilir, olmayabilir ki aslında pandemi sürecinde gördük ön lisansın, yani meslek okullarının ne kadar değerli olduğunu, meslek liselerinin, meslek yüksekokullarının, biliyorsunuz ki e, hastanemizde kullanılan örnek alma istasyonunu meslek yüksekokulu sektörle işbirliği yaparak çok kısa bir sürede daha Nisan ayının ilk haftasında hastanemize kurduk. Dolayısıyla e, meslek okullarından, yani bu meslek lisesi olabilir, meslek yüksekokulu olabilir, mezunlara hem ülkemizin hem dünyanın çokça ihtiyacı var. Dolayısıyla bu avantajları her zaman e, göz önünde bulundursunlar. İki yıl olduğu için e, tercih etmemezlik yapmasınlar. Bir şey daha söyleyeceğim. İki yıllıkların, yani ön lisans programlarının şöyle bir avantajı da var. Baraja takıldığı için istediği bölüme gidemeyen bir öğrenci eğer o programa dikey geçiş yapılabiliyorsa burada ön lisans okuyup akabinde dikey geçiş sınavında çok daha hızlı bir şekilde geçebiliyor. Zaman kaybı da yaşamıyor. Bence bu olanakları da araştırmaları lazım. Çift anadal, yan dal programlarına bakmaları lazım. Özellikle ön lisansa gelen öğrenciler, ki bizde on altı program var. on altı program da birbiriyle çift anadal yapabiliyor. Yani anestezi okuyan bir kişi aynı zamanda ben ilk acil yardım okuyayım, tıbbi görüntüleme okuyayım, hatta uçak teknolojisi okuyayım diyebilir. Biz bu olanakları da sunuyoruz ücretsiz olarak.
Ve bunun sonunda iki diplomayla buradan mezun olabiliyor.
İki diplomayla üniversitemizden mezun oluyorlar. Evet, başarılı öğrencilerimiz.
Gerçekten şahane hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz Rıza Hocam.
Siz de sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, lütfen bizden ayrılmayın. Sorularınızı sosyal medya hesaplarımızdan Twitter, Instagram, Facebook hesaplarımızdan Maltepe nokta T R'ye yönlendirin. Kısa bir ara veriyoruz. Birazdan diğer konuma sizlerle birlikte olacağım. Görüşmek üzere.